Öldüreyim mi abi seni?
Bu oyun benim.
Ha?
Faruk kaşınma bak, kaşınma diyor sana, kaşınma.
Bak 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 bak.
Kaşınma. Ah! Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Safı'na hoş geldiniz.
Kesmiyorum. Orada birisi geç.
Bugün sizlerle beraber Crusher adlı oyunu oynuyoruz.
Bugün sizlerle beraber Karaşır.
Çok güzel oyun yine bulduk. Harbiden sizinle beraber oynuyoruz.
Karakterler.
Daha doğrusu Ercan ve Faruk'la birlikte oynadı. Bu da benim oyunum olacak. Ve Discord'daki takipçiler de benim şu Arda Ömer'i gördüğünüz yerde kesebilirsiniz. İzni veriyorum. Şimdiden söyleyeyim.
Crushers.
Evet, başladı oyun bu arada.
Karakterler.
Güzel bir like patlaması gelirse arkadaşlar yeni bölümleri çekilir. Şimdiden söylemiş olayım yani.
Kılıçlı da saldırırım.
Sopa mopa beyler, birisi de sopa vardı az önce gördüm ha.
Şaka yaptım, şaka Arda Ömer'e.
Allah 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 Allah.
Allah.
Arda Ömer'e.
Oyun. Allah açıldı açıldı, koş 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 koş.
Allah'tan Arda Ömer'e vardı ha.
Koş abi koş, açıldı. Koş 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 koş.
Öldürün.
Niye ateş ediyorsunuz? Niye öldürüyorsunuz oğlum milleti?
Oyun tüfeği gitti.
Milleti öldürmeyin ya. Ayıp size. Kim çekiyor bıçağı?
Allah.
Nerede lan? Kapı nerede? Allah cezanı versin.
Burada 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 burada.
Geliyor geliyor geliyor, açıldı. Aa, nerede diğeri?
Aa.
Diğer nerede?
O hesabı seni koruyorum.
Ay.
Aa, burası. Tamam, kim kaldı?
Koruyucunum.
Tamam. Tamam
Herkes öldü.
Ben öldüm.
beyler, kaldırın bıçakları. Kaldırın bıçakları. Oyun safı geliyor. Evet. Bu oyun benim.
Öldüreyim mi abi seni? Ha?
Faruk kaşınma bak, kaşınma diyor sana, kaşınma.
Bak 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 bak.
Kaşınma. Aa!
Ne oldu lan?
Niye öldüm lan ben?
Yürü lan kaç.
Aşağı. Oh. Abi dikkat edin parkurla. Oğlum bu ne lan? Neredeyiz biz? Beyler dikkat edin aşağı. Aa! Direkt mi düşeceğiz aşağı acaba? Abi yok, kenarlara düşsek daha mı iyi olur ya?
Aynen öyle olacak gibi gözüküyor.
He? 4, 3, 2, 1. Abi hepimiz bir noobluk yaptık ama bilmiyorum.
Ne?
İnşallah hakkımız hayırlısı olur.
Aha yavaş yavaş iniyoruz.
O ne lan? Ha, o zaman hiçbir yere değmemeye çalışın. Hiçbir yere değmemeye çalışın.
Aynen. Kendinizi öyle ayarlayın.
Hayır.
Değmemeye çalışın beyler. Dikkatli olun, dikkatli olun, dikkatli. Eyvah. Abi çok...
Çekil lan.
Of. Ah, ah, ah.
Hayır.
Allah karşı...
Ya ulan ya.
Oo abi değişik bir mapmiş bu.
İçinden geçtim.
Aa, Faruk'un parçaları düşüyor.
<laughs> Aa, Allah geri gidiyor.
Eyvah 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 eyvah. Aa, kurtardım.
Öleceksiniz.
Kurtardım.
Hareket etti lan onlar.
Oh my god.
Abi cesetlere bak, cesetlere sallanıyorlar.
Allah, o ne oğlum?
Hareket etti onlar.
O ne? Allah cezanızı vermesin ya.
<laughs>
Son dakikada gidilir mi abi? Ama bayağı bir en azından iyi gittiğimi
Yalnız adam
Tamam gel.
söyleyebilirim. Harbiden gittim.
ayarlamışlar ha. Lan şu an
Bir map yapmışlar.
Abi bilmiyorum
map'teki.
Böyle mapleri yapmışlar.
artık nasıl bir şey yapmışlar, hiç anlayamadım ben de. O havuzun içindekini söylüyorsun değil mi? Gösteririm onu da şimdi videoda.
Bence güzel gibi duruyordu.
Aha.
Ne güzel gibi duruyor da.
Merak ediyorum ben şu anda.
He? Başladı. Allah dikkat.
Ay!
Dikkat nerede? Evet gördüm, karşı taraftaymış. Karşı tarafta.
Evet.
Yalnız etraftaki şeylere merak ettiğim için onlara bakmaya çalışıyorum lan.
Öldü mü peki?
Oh, lazerleri değmeyin.
Hayır.
Lazerlere değmeyin de ne? Nasıl gideceğiz? Ah gitti, güzel. Oo, o şeye de değmeyin.
Allah!
Oh, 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 oh.
O sümüğe de değmeyin.
Ulan Faruk.
Sümüğe de. Nereden gidiyoruz?
Sümük.
Sümük.
Faruk seni takip ettim.
Aa.
Yalnız map şekli de güzel olmuş abi.
Eyvah. Oğlum. O ne oğlum? Bir şeylerin gölgeleri çıkıyor. Korkuttunuz beni. Allah, o ne oğlum?
Sümük.
<laughs> Lan en sağda, en sağda, en sağda.
Nerede oğlum bu şeyin arkasında mı? Ne diyorsun? Oğlum niye beni yanlış yere gönderiyorsun?
<laughs> Oğlum en sağda lan.
En sağda dedin.
<laughs>
Adam bak en sağda diyor, sol taraf o. Elis açık, Elisa, Elisa.
Ya dur kardeşim dur ya.
Elis açık dedim sana. Nereye gitti top? Aha başladı.
Bitti. Al.
Speed var, speed var beyler, dikkat edin.
Bildiğimiz map.
Speed var.
Bildiğimiz map bu.
Abi hala ben Open Shop'tan bir şey alamadım. Dur hemen şöyle bir Swords'tan abi 40 points'e şu crowbar'ı alayım. Evet aldım, güzel oldu. Hemen şuradan da bir boss'tan biraz fazla can. Biraz da şey yapalım. Şöyle 70 point.
Hayır onlar tek rantlık.
Ne diyorsun? Ciddi misin?
Aynen.
Ya gitti boşa paracıklar.
Eyvah olsun, bıçak da aldım, bıçak aldım.
<laughs>
Daha doğrusu değişik bıçak aldım. Eyvah nereden gidiyoruz? Çabuk götürün beni.
Bıçak acaba ne almış bakalım.
Hayır! Hayır!
Kaç coin verdin abi bıçağa?
Bitti.
O da mı tek şeylik oğlum?
Kazandı.
Levye almış abim, levye.
Levye aldım. Nereden gördün lan levye aldığımı? Levye aldım.
Crowbar dedim.
Ha, crowbar, aynen öyle.
Crowbar levye.
Başka bir şey alacaktım ama alamadım. Dur efekt alayım abi. 100 point mi? Keşke paramı harcamasaydım da 100 point efekt alsaydım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yer var beyler.
Aa 100 point'im var.
Başladı. Yeşillere değmeyin. Ercan niye yeşile değdin Ercan? Öleceksin oğlum.
Hayır lan.
<laughs>
Aa efektim var. 100 point almak istiyorum aslında ama alamıyorum.
Hadi hadi hadi. Ah. Geberdiniz mi?
Hoppa. Yeşillere dikkat. Aman.
Geberin. Geberin. Hepiniz geberin. Hop.
Sen geber lan.
Geber.
Haine bak. Ay!
<laughs> Ah!
Ay! Öldüm bu sefer.
Oy! Dur. Evet. Oo güzel. Aha öldü mü? Herkes öldü mü? Tek ben mi kaldım? He?
Hayır.
Ölemedim lan daha.
Oy. Aa Elisa da gitti. Aa bitti mi? Nerede? Oğlum nerede bu yer? Aa gördüm. Uf hiç gözükmüyor ha.
Sakin olun. Daha yukarıda.
Abi tek ben mi tamamladım?
Acele etmenize gerek yok.
Hayır.
Kim hayatta o zaman? Sen mi hayattasın? Kim hayatta? Söyleyin bana kim oldun?
Evet.
Oy yeah.
3 kişi daha var hayatta oğlum.
Level of point'im de şey oldu. Dur efekt alayım. 100 point'e. Nasıl bir red sparkle orange yellow green.
Vermiyor lan.
Level 5 olmam gerekiyormuş çünkü.
Evet. Level kaçız lan biz?
Dördüm ben. Evet yine karşımızda çok zorlu bir map gözüküyor.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah. Oğlum bir götüremeyeceğiz bu topu.
Eyvah eyvah.
Hadi gel. Ah, git başladı.
Şöyle bulutlar neye benziyor Osman?
Neye benziyor?
Camın kenarındaki buluta baksana, cama yakın olan buluta.
Bir şeye benzemiyor.
Ne biçim bulut lan bunlar? Neye benziyor bunlar?
Aha. Nerede oğlum? Çabuk çabuk.
<laughs>
Hangi evin arkasında? Hangi evin içinde? Evlerin içinde mi?
Burada.
Lan gel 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 gel, buradaki evin içinde.
Of. Kapıyı açmışlar bile ya zaten. Aha.
Aa bunların üstüne çıkacağız.
Üstüne çıkacağız.
Hayır hayır hayır.
Hangisinin üstüne çıkacağız?
Burada.
Ah. Hiçbir üstüne çıkmayacağız.
Hiçbirini, hiçbirini.
Fake'miş Ercan. Geldin mi?
Hadi ya.
Alın şu
Harbiden mi?
Vay hain herifler.
kazmaları, madenliğe başlayalım.
Oğlum bak korkutma beni. Faruk yukarıdan pres geliyor.
Kazmayı alır vururum kafana senin Faruk.
Geldin mi lan Ercan? Ercan geldin mi?
Geldi tabi lan, buradayım oğlum.
Hadi ya. Vay. Merdivenden mi çıkacağız? Beyler merdivenden çıkıyoruz galiba.
Evet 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 evet, parkur yapacaksın.
Çabuk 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 çabuk.
Ercan abi kolaya gitme. Ercan abi kolaya gitme.
Hayır.
Koş.
Hayır hayır hayır.
Tellere değmeyin.
Lütfen beni bırakmayın. Lütfen. Lütfen.
Oo son anda.
Hayır.
Gel bekliyorum.
Tüh ulan ya.
Son anda geçtim.
Geçmiş olsun Ercan.
Abi o insanların yürüyüşünden göremedim o ortadaki atlama yerini.
Yazık.
Erkenden atlamışım. Ucunda kaldım ya. Neyse top götürelim.
Ay!
Çabuk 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 çabuk. Sakin sakin sakin.
Çok yavaş kaldığım için aradaki mesafeyi kapatamadım abi.
Dur dur dur, sakın havuzu açmayın, havuzu açmayın. Faruk götürdüm lan topu da. <laughs> Güzel. Bak şimdi gidecek bu. Oy.
Adam o kadar erken öldü ki top götürüyor.
Harbiden ha.
Ya.
<laughs> Aa, top gidecek şimdi. Niye gitmiyor? Aa, çok hızlı gidiyor.
Gitti.
Eyvah. Aa bak karşı taraftan gitti.
Uçtu lan top.
Aa, karşı tarafa düştü. Bu kadar mıydı yani? Şimdi onu aşağı atalım. Dur bakalım. Hadi. Git. Aa, aşağı gidince de top gidiyormuş. İlginç. Bu kadar.
Hadi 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 hadi.
Yalnız oyuna başladığımızdan beri kılıç gelmedi.
Faruk.
Bu arada 12, o 23 tane oyun tüfeği 23 tane şey yapmışlar. Survival. Oğlum hep mi hayatta kaldın? Kimi öldürek diyor. Seni öldüreceğiz oğlum.
Seni öldüreceğiz Arda.
<laughs> Adama bak. <laughs> Aa! La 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 la.
Fight, fight.
Fight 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 fight. Aha beyler başladı. Allah arkadaymış.
Of.
Oğlum çok pis bak bendeki silah. Ona göre ha.
Levyeyle vuruyor Osman.
<laughs> Leve geçir.
Ben kaçak yerlerden gireceğim ki sıkıntı olmaz.
Allah!
Gelmeyin bana. Ah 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 hayır. Püh, ulan ya.
Oo!
Arda nerede? Arda nerede? Arda nerede?
Kendimi...
Arda öldü mü?
Ercan git git Kamil, Arda öldü mü diyor ya. Öleceksin oğlum.
Arda ölmüş.
Ben de öldüm.
Faruk öldüreyim mi seni?
Herkes ölmedi mi?
Kim kimi öldürüyor?
How the people, how the parade.
Ha? Kim kimi öldürüyor?
Anam canım bitmiş lan benim.
Öldü değil mi?
<laughs> Ölüp aşağı düştü.
Büyük takım işte.
Oğlum hayatta kalan var mı?
Buradaydı, buradaydı, buradaydı.
Hayatta kalan var mı?
Canım yokmuş lan benim.
Evet, oyunu bu arada Türk server'ı yaptık. Kesinlikle bıçak çekmiyoruz. Okey, çekini var ya ilk başta öldürürüz ha ona göre.
<laughs>
Okey.
Şu an oraya. Ay ay küçük mantarlar. Bu en iyi mantar bu mantar. Bakın en iyi mantar.
Sümüklü mantar.
Adnan oradan.
Burası Smurfs.
Sakızlı mantar.
Şirinler burası.
Şirinler köyü.
Sarı kırmızı mantar o.
Allah, o parkur var.
Ah.
<gasps> Nerede?
Oha.
Böyle hangi kısım? Aa, ok işaretinin gittiği kısım.
Oba oba oba.
Ercan kafana bindim Ercan.
Adnan oradan.
GG trollmüş bu, trollmüş.
Troll troll troll.
Kaçın.
Aa!
Troll kaç. Allah cezanı vermesin. Orada ok işareti gösteriyordu. Terbiyesizdir. Eyvah.
Allah. Gitti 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 gitti.
Hayatta kalan var mı?
Allah.
Merak ettim şu an. Gerçekten.
Yok abi herkes trollendi.
Abi o ne ya?
<laughs>
Harbiden niye bana böyle bir şey yapıyor bu oyun ya? Resmen trolle beni kandırıyor ya. Video çıkaracağım daha bir.
Lan level atlayamıyorsun ben gene ya.
Faruk daha bir tane bile oyun kazandı. Evet burada yavaş yavaş zaten bu.
Fena ama.
Hızlısı da değil.
Fena.
Kepko.
Evet şu Ercan da demiş. Tsunami Survival oyunundaki köpek balığı. Köpek balığı. Köpek balığıymış. Pirana gibi. Ağza bak abi, Allah'ını seviyorsan.
Yalnız ısırıyor ha, şeyi ısırıyor. Denizaltını ısırıyor.
Aynen öyle. Katil. Bu da çılgın kazan dairesi.
Yalnız burada nasıl öldük ha hepimiz?
Nerede? Burada mı ölmüştünüz siz?
Bir anda öldük ya oğlum hepimiz.
Ha, hızlı geldiği için.
He.
Evet. Yukarıda da o pres gelecek de bizi alacak da. Oh, ölme eşeğim ölme.
Ya Osman bir tane kazandığım video var.
Oh yeah.
<laughs>
Aynen öyle. Spiralin içinden geçelim.
Burası da bitmiş.
Ve bitti.
Abi level verseydin bari ya.
Yes. Oh yes. Kazandım. Oh yeah. Woohoo. <laughs> Bu neden hızlı böyle?
Ekber.
Beyler aşağıda şey mi vardı acaba? Parkur mu vardı? Ya neden bu map'e bakmıyoruz başlamadan önce oyunu? Harbiden bak. Parkur olup olmadığını anlardık mesela.
Welcome.
Welcome.
Hoş geldin.
Birleştir welcome. Türkçesi hoş bulduk.
Aha. Eyvah. Nerede?
Wow.
Nerede nerede? Aa gördüm gördüm. Buldum. Oh yeah. Burada bak, burada gizli şey var. Arka taraftan da alanacaksınız. Aferin lan, öğrenmişsiniz ha.
Geldim, elim geldi.
<laughs> Ercan'ın pislikleri döküldü.
<laughs>
Nerede?
Gördün mü lan?
Oo, golf sopasına girdik.
Kafam geldi.
Oğlum nerede? Beyler nerede söylesenize.
Aha.
Burada.
Ah girdim. Diğeri nerede?
Bu altındaydı ya.
Tuvaletin içinde. Tuvaletin içinde. Oh yeah. 2.
Tek başıma topu aldım, götürüyorum.
Gelsin.
Aa suya çıkmış.
Kastamonu'na gidiyorum. Belki bu videoyu attığımda Kastamonu'da olabilirim.
<laughs>
Bilmiyorum. İnebolu'da. Şimdiden bilginiz olsun. İnebolu'da görmek isterseniz görürsünüz.
Güzel kardeşim.
Ha. Nerede?
Güzel kardeşim.
Arkada arkada arkada.
Aha gördüm.
Bisiklet taşıyıcısı aldıysan diğer tatile giderken de benimkini al.
He. Yok ya.
Yok ya.
Aha girdik mi? Girdik mi?
Ne?
Girdik mi?
Lan o benim tamir ettiğim bisiklet mi Faruk hala?
Dalga mı geçiyorsun birader?
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Ne?
Benim tamir ettiğim bisiklet mi o?
He.
Ha.
Vallahi hala kullanıyor yani.
Yok üzerine bisiklet şey yaptı. Allah. Jam şey lastiklerin mastiklerin falan filan şeyini değiştirdi.
Sağlam ya. Bayağı sağlam.
Ercan burada ölmüştü.
Aynen hepsini değiştirdim toptan.
Hatırladım.
Aynen.
Ama ön şey yok değil mi? Fren yok mu?
Aynen abi.
Var mı? Var değil mi? Ha, takmıştık.
Ön fren yaptık ya.
Doğru takmıştık. Aynen aynen aynen.
Çatal değiştirmiştik.
Freni taktım, vitestir, şudur budur hepsi.
Okey.
Sadece yağlanması gerekiyor benim.
Oğlum oha lan nereye gidiyoruz oğlum? Ha, bununla mı kazandık? Ay.
Aha. Aha kazandık. Abi level vermiyor
Tamam mı abi?
Üstün proluğumu
ya.
Diğer tatile giderken de.
konuşturuyorum.
Baksana burayı gösterdim.
Ve burada Map Makers yapımcılar var.
<laughs>
Adamlar resmen yapmış, şuraya bak. Önüne gelen map yapmış galiba. Aynen öyle.
Sülaleyi koymuşlar.
Aynen öyle. Bu büyük ihtimalle aşağı kadar gidecek. Sonra diğer duvara geçecek. Diğer duvara geçecek falan filan yani. Ama şöyle bir şey tabii, 2016'da oyun güncellemesi durmuş.
Hiçbir artık maplerde değilsin artık.
Büyük ihtimalle daha bir map gelmeyebilir. En azından başka bir oyun yapmadıysa bilmiyorum. Bakmadım ama.
Yok 2016'da bittiyse artık bitmiştir.
Ama bu oyun oynanması için kesinlikle atlanmaması gereken bu oyun. Çünkü çok map var en azından. O nerede?
Allah.
Böyle oyunları bir kez oynayacaksın hayatında.
Kesinlikle abi, kesinlikle.
Oba.
Roblox oynuyorsun.
Roblox oynuyorsan oynayacaksın. Ah nerede? Nerede lan? Söyleyin oğlum bana, beni çağırın. Niye
Yani
Ben bu oyunu
konuşmuyorsunuz?
burada.
oynamadım demeyeceksin abi.
Aha girdim. Faruk orada bir tane gelseydi giderdin yalnız, biliyorsun değil mi? Pres kafanın üstüne konsaydı giderdin.
Zaten Osman bizim kanallarımızı takip edenler ben bu oyunu oynamadım demez.
He.
Abi herkes hep bütün oyunları oynuyor.
Ama şöyle bir şey bak, biz herkes gibi değil, ben bir dünya farklı farklı oyun çekiyorum mesela. Sürekli sen de aynı şekilde farklı öyle.
Tamam işte farklı vlog çek o zaman.
Hani hep parkur çekmiyoruz, anladın? Sürekli Tycoon olsun, parkur olsun, macera, korku, sürekli farklı farklı oyun çekiyoruz abi. Roblox'ta bence yani bilmiyorum ama ben kendimi en azından iyi görüyorum yani.
Ya bilmiyor.
Bunu kim çekti yani Türkiye'de bu map'i? Evet arkadaşlar, bir bölümümüz daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Gördüğünüz gibi elektrik kesintisinden dolayı herkes şu an donmuş konumda. <laughs> Ve oyun da bitti. Görüşmek üzere, sizleri seviyorum. Allah'a ısmarladık.